Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte en düşük kupalarımın hepsini iki yüz kupa yapacağız. Yani toplam bir, dört, beş, altı, yedi, on tane karakterimiz var değil mi? Evet, on. on dur. Evet, on karakterimizi iki yüz kupa yapacağız. Bak şuradan başlayalım. Onu tas geçit. Aa, anne. Ne o ne lan? Bir dakika, görevlere bakacağım. on savaş kazan Uno. Tamam, aa, şunu alacağım. Şu Uno simgesini alırız. Oğlum dur bir ya. beş savaş kazan Uno. Tamam, ben bunları alacağım. Hem bunlar için kasım alacağım. Zaten savaş kazanmam gerekiyor. Uno etkinliğinde yapacağız bu arada. Belki Uno etkinliğinden çıkıp şeye geçebilirim. Yani Uno etkinliğinde katılacağım net değil ama şu anlık öyle düşünüyorum. Al. Engelleme kartını çaldım. Arkadaşımla geziyorum. Oğlum ne yapıyorsun sen Dodo ya? Hoş. Ne oldu? <laughs> Kaldınız mı öyle? Bu oldur. Ah be. Kart aldı oldu. Poco ne yapıyorsun Poco? At. Yes. İki tane şaka yaptım. Var ya Shelly, senin içinden geçerim ha. Seni delik deşik ederim burada Shelly. Gel buraya. Tamam. Şuradan bana kart yolla. Uçmayayım da. Hop. Disco, disco, party, party. I said disco, you say party. Disco, party, party. I said disco. Disco, disco, party. Solo. Fantastic. Ay benim niye kalkanım işe yaramadı? Ben az önce yanlışlıkla bir şey keşfetmiş olabilirim. <laughs> Kaptım ben senin kartını kanka. Ve maç bitti. Güzel. Çaktık. Ve artık sprey, dur lan. Oğlum bazen bunu oynuyoruz. O zaman spreylerimizi falan ayarlayalım. Bu arada e, istek atmak isteyecek isteyenler falan olabilir. Onun için şey yapacağım. Yazacağım. Abi spreylere bak ya. Dur, nerede benim sprey? Ama spreyim nerede benim? En altta mı? Ah tamam, burada. Dur bari şunları da değiştirelim. Ya bunu koyalım. Bu ne lan? Kanka şu kalsın. İşe yarar.
Nerede olabilir? Nerede olabilir? Adam akıllı sprey olabilir mi doğru? Tamam boş ver. Aa doğru benim. Onu simgelerimize... Oğlum bak benim yandı. Bu arada beyler oyuna yumurta kostümler gelmiş. Yumurta kafalar. Abi dislike mı bu mu? Dislike mı bu mu? Bence. Bence dislike atam, atamızdır beyler. O zaman dislike çıkarmayacağız. Onu ekleyeceğiz. Nerede peki o? Ee, onun spreyini ben, ben mi körüm yoksa yok mu? Aa, şu da. <laughs> Toksin beyler ben biraz. Bu arada ilerleyen zamanlarda istek atmak isteyenler, istek atmak isteyenler olur büyük ihtimalle. Onun için şey de yapacağım. Göstereceğim. Oğlum nerede lan? Ya ben mi körüm? Şu mu lan? Abi doğru, bu mega kutusu. Abi. Aga yok, sprey yok. Sprey diyorum lan. Sprey ne oğlum? Kanka yok ya. Nereye gitti oğlum bu? Yediler mi? Sprey değildi ki oğlum o. Ama doğru ya, ben o emojiyi daha almadım beyler, benim mallık seviyesine bak. Abi benim beyinsizliğe bak ya. Daha ben bu emojiyi almadım ki. Ama bu arada beyler belki aşamalı kasar kasarız falan oyun videolarında abi. Ben de bu nerede diye arıyorum ya. Ben bunu daha almadım ki. Tamam beyler, hadi alalım. Ay. Bismillah. Bir tane kart kaptım. Ne kart kaptım ki ya? En kakadan kart bana geldi. Hop. I just want I just Ateş et hadi lan. Hadi lan. Kolaysa ateş et oğlum. Hop. Of. Sıkıyor. Attı ya. Yön değiştir attı. Dur. Onu bekle. Kaba abi ultim dolsun da şu Hank'in balonunu engellemeye deneyeceğim. Çalışıyorum diye. Abi ne oluyor burada ya? Hangi mevzu var oğlum? Ne dönüyor oğlum burada? Öleceğiz.
Bir şey diyeceğim bak. Hank'in balonunu engelleyemiyor bu baskın kalkan ve bu beni çok pis gıcık ediyor. Ha, Hank'lerden nefret ediyorum ya var ya. En gıcık karakter Hank ya. En gıcık karakter Hank ya. En gıcık karakter. Ay bak yine Hank'e boş yere kalkanı açtı. Kalkanım boşa gidiyor oğlum Hank yüzünden en çok da. Bari şöyle bir şey yapacağız. Hop. Attım. Lan. Niye gitmedi o? Beyler benim içimden geçecek bunlar. Koş. Daldım. Ya abi Hank'e kalkan açılmaz ki, ben de alışmışım oğlum kalkan açmaya. Ver şunu bari. Oğlum rakip pataklıyor bizi ya. Geçecek içimizden rakip. Önüme geleni atacağım o yüzden. Oo tam öndeyiz lan. Dur şu iki yer. Kanka sen de onu ara hadi. Gidiyoruz. Kanka rakibe gidiyoruz. Allah ne verdiyse bas. Bas bas bas. Oğlum gelsene. Uno. Hayır. Ya senin yapacağın iş. Oğlum gelsene sen oradan ya. Atsaydın kartı oyun bitmişti. Yapacağın işe tüküreyim seni. Ya abi ya. Bununla uğraştırıyorlar beni. <clears throat> Abi seviyesini yükseltsem mi? Ya bir seviye yükselttim bari ya. Çok güçsüz oldum. Oynanmıyor. Oğlum var ya, bu video uzun sürebilir bu arada. Hatta arkadaşlar belki devamını part iki yaparız beyler. Part iki yaparız. Beğenirse part iki yaparız. Veya direkt bir videoda bitiririz. O da olabilir. Ama part iki falan da yapabiliriz. Bilmiyorum. Pusuculuk seviyesi üç bin. Pusucu üç bin. Abi benim, benim pisliğe bak. Benim pisliğe bak. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen bu arada ya? Piper gel. Piper bir kart yollar insan Allah'ın seversen. Orada bekliyorum bir saat.
Hop. İzin vermem. İzin vermem. Kanka Piper çık. Ben ne şimdi burada kalkan açtım? O ultiyle ne güzel karşı yollayacaktım. Bir daha ulti geldi. Bence ultiye gerek yok beyler. Şunların hepsini yollarım ben. Uno'ya bıraktık maçı. Sen bir git. Tamam. Selam. Hop hop. Ver. Ve bitti. Bu emoji varmış beyler, ben de bunu verdim. Kudurtuyoruz rakibimizi. İyi tamam ya, seviye yükseltince oldu. Aa, tablet düştü. Oh, kaşın kaşın bitmiyor. Kaşınırken kol parmaları yapan ben. Başladı. Abi dandik kart bana geliyor. En iyi kart yandakilere geliyor. Bekle. Ben taktiği biliyorum bak. Hop böyle yapıyorsun. Yolladım. Lan niye gitmedi o? Tamam bekle bekle bekle. Beyler benim anlık Dortingen. Abi kartlar orada laga giriyor. Ha burada görünmez duvar var. Kartlar laga giriyor. Fark ettiniz mi? Lag değil, bug'a giriyor. Doğrusu da. Uçur beni. Ama kartım yok oldu elimdeki ya. Senin yüzünden elimdeki kart yok oldu. Rahat salın beni artık. Konuşmayı da unuttum. Türkçeyi bırakacağım. Bak. Ya abi oradaki laga tüküreceğim. O ne ya? Brawl Stars. Şikayetçiyim. Abi maçı engelliyor. Maçı kazanmamı engelleyecek bir şey bu. Oğlum bunda rakibin gücüne ihtiyaç yok ki o zaman. O zaman bizde de o, o çalışmıyor. Bizde çalışmıyor, bunlarda oluyor. Baksana abi, rakip tüm kartları yedirdi bize. Bizim gerizekalılar bir kart sokamadı. Ya abi bir gidin ya. Hadi ateş edin, ateş edin. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen bir git. İkiniz de alırım böyle. Tamam kanka ver şu kartı. Oğlum Allah'ını seversen bari bana ver ya kartı. Kartı ver bari. İnsan kart verir. Abi kartı verseydin keşke ya. Yapacağın işe tüküreyim senin ya. Orada kartı verseydin. Rakip önde. Bitirecekler bizi.
Buradan orada kalacağız. Hayır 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 hayır, izin yok, izin yok. Soktum mu? Ya abi var ya, var ya sizin lagınıza tüküreceğim. Brawl Stars senin lagına tüküreceğim. Bu ne ya? Ya abi şansa tük... Göte bala kazanıyorlar ya. Bu, bu sayılmaz ki kanka bu maç. Buradan Brawl Stars'a sesleniyorum. Abi şaka gibi oynanmıyor oyun ya. Ben bundan çıkacağım, gıcık oldum. Bitirecektim oradan. Nerede katalım? Abi soygun katalım. Bu arada böyle video çok uzun olmasın. <clears throat> Hepsini tek video yapmam ya. Öteki videolarda falan da başka video da yaparım. Part iki falan yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü bayağı bir karakter var oğlum. Gidin lan buradan. Bas. Ya kalkanı niye açtın bu? Yanlış kalkan diye isimlendiriyorum. Beyler şu tur bitince göstereceğim size bu arada kullanacaktım. Ananı sa- Bak benim. Göstermedi. Ben rakibe vurdum. O benim için yeterli bir şey. Gel buraya lan. Oğlum Joy gel buraya gel. Oraya bitireceğim lan sizi. Oğlum bak kendimi kasaya kasaya göğsümü siper ederim. Beni deli etme. Ah <laughs> senin balonun böyle. Söndürüp geliyorlarım kanka senin balonunu. Hadi bakayım. Balonun gibi bak, balonun gibi senin havanı da söndürüp. Bak o gazın balonu gibi senin havanı da söndürüp yollarım. Bak gidin lan buradan. Git. Hoş. Lan geliyor. Lan beyler rakip çok az vurdu. Biz içinden geçiyoruz. Düştüm mapus damlarına. Eğit veren çok olur. Düştüm mapus tam. Düştüm. Bu spreyi de bugün alamayacağız. Çünkü Uno'dan çıktım. Ama bir dahaki maçlarda yine Uno'yla başlayacağım. Çok sıkıcı oldum. Hı.
Zaten video bitti. Abi bu son maçım beyler bu arada. Şu şey yapayım, bu son maç. İçimden geçecek bunlar. Bak yine sprey var. Bir tane de ben basayım dur. Hı. Bunu da ben basayım şimdi. Bunu da basayım. Hı. Ne oldu? Ne oldu? Artistlik yapıyormuş böyle. Uzakta uzaktan balonla vurmaya benziyor muymuş bu iş? Ha? Hı? Siui. Abi son dokuz saniye kalan maçı bitir, bitirince bizim gıcıklık seviyesi. Beyler bu arada bunu iki yüz yapamadım. Ama bir dahaki videoda Buster'dan başlayacağım büyük ihtimalle. Gelin size şeyimi göster. Arkadaşlar I D'mi gösteriyorum. Pardon, girmeyeyim oraya. N V Oğuz Oğuz Kaan arkadaşlar. Bakın ben aslında bazı oyunlarım da var. Bak ben burada bayağı oynadım. Bunları isterseniz yorumlara yazın. Beat Star ne oğlum ya? Bir arkadaşım bu oyunu oynuyor. Kim? Neyse. Ee, isterseniz böyle Bomb Beach hariç ama çünkü Bomb Beach oynayamıyorum. Bomb Beach bende laglı, bug'lı. Ya Brawl Stars oynayacağız böyle bir dahakine. Yani Brawl Stars'ta yüz kupa yaptıktan sonra falan veya bir bu, bu seriye ara veririm. Clash of Clans, Clash Royale, Hay Day veya Squad Buster oynarız. Ya istediğiniz oyunlar falan varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdilik görüşürüz.